Şöhrete Kurşun magazin dünyasının ünlü isimlerine yönelik saldırılara ışık tutmaya devam ediyor.
Ben birdenbire oraya girince
Polis ifadeleri, mahkeme kayıtları ve canlı şahitlerin anlattıklarından yola çıkılarak senaryolaştırılan olaylarda her şey gün ışığına çıkacak. Şöhrete Kurşun'da bu hafta Asena'nın uğradığı silahlı saldırıyı tüm ayrıntılarıyla ekranlarınıza taşıyacağız.
şöyle bir suratına baktım. Telefonla bir olay öğrenirim ki
Mesleğinin zirvesindeki Asena'yı kim neden vurdu? Asena'nın vurulmasında İbrahim Tatlıses'in parmağı var mı?
ortalık kan gövdeyi götürüyor. Kimseden haberi yok.
Önce Derya Tuna, şimdi Asena. İbrahim Tatlıses'in kadınlarına neler oluyor? Gayrettepe Asayiş Şube'de tam 2,5 saat sorgulanan İbrahim Tatlıses polise neler söyledi?
Şoför insinler ya. Hadi arkadaşlar.
Asena hastanede verdiği ifadede saldırıdan kimi sorumlu tuttu? Asena İbrahim Tatlıses'e light erkek dediği için mi vuruldu? Asena'nın vurulmasından kimlerin de gibi çıkarları vardı? İşte tüm bu soruların cevabını programımızın ilerleyen dakikaları içerisinde bulmaya çalışacağız.
Ahmet Bey neden yaptınız efendim? Ahmet Bey neden yaptınız? İbrahim Bey, Asena'nın vurulmasıyla ilgili hiçbir açıklama yapmayacak mısınız?
Tam şok anındaydım. O yüzden şu anda.
Şah damarımı attırmayın.
Az sonra izleyecekleriniz hayal ürünü değildir. Hepsi yaşanmış gerçek hikayelerden yola çıkılarak hazırlanmış senaryolardır.
Dilerseniz önce 6 Ocak 2003 tarihine gidelim ve Asena'nın uğradığı silahlı saldırıyı kısaca hatırlayalım. Asena, Seyrantepe'deki İbo Show'un çekimlerine geldiği sırada kimliği belirsiz biri tarafından bacağından vuruldu. Bu saldırı Asena'nın yaklaşık bir yıl sahnelerden uzak kalmasına yol açacaktı. Kimdi bu adam? Asena'dan ne istiyordu? Olayın detaylarına geçmeden önce Asena hakkında birkaç küçük bilgi aktaralım sizlere. Asena'nın asıl adı Onur Çakmak'tır. Mesleğe ilk başladığı yıllarda sıradan bir dansöz olan Asena'nın yıldızı İbrahim Tatlıses birlikteliğiyle bir anda parladı.
İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum.
İbrahim Tatlıses'in yanında dans etmeye başlayan Asena, kısa bir zaman sonra gönlünü ünlü türkücüye kaptırdı. Tatlıses o dönemde patroniçem dediği Derya Tuna ile birlikte olduğu için bu aşk hep yalanlandı. Derya Tuna İbrahim Tatlıses birlikteliğinin dile kolay 18 yıllık geçmişi vardı. İkilinin bu birlikteliğinden İdo dünyaya geldi. Tatlıses'in çapkınlıklarına yıllarca göz yuman Derya Tuna son kaçamağı affetmedi. İbo'nun Asena ile aşk yaşadığının duyulmasından sonra Tuna, Temmuz 2001'de bu aşkı noktaladı.
Hasret kaldım gülüşüne, o sıcacık öpüşüne, seviyorum deyişine. Hasret kaldım, hasret kaldım, hasret kaldım sevgilim.
İlişkilerini patron sanatçı kılıfıyla gizleyen Tatlıses'le Asena arasında hiçbir engel kalmamıştı artık. Aşklarını çok daha rahat yaşamaya başladılar.
Bebeğim, sana gönlümü verdim bebeğim.
Sana ömrümü verdim bebeğim, seni senden çok sevdim bebeğim, bebeğim, ah bebeğim.
İbrahim Tatlıses Asena birlikteliği dolu dizgin devam ederken, Tatlıses'in adı yanında çalışan Ayşegül Yıldız isimli sarışın güzelle anılmaya başladı.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim.
Bu dedikodular 2002'nin sonlarına doğru İbo Asena birlikteliğini sallamaya başladı. Asena ilk ayrılık sinyallerini bu dönemde verdi. Tesadüf bu ya, Asena'nın vurulması 3 aşağı 5 yukarı bu döneme denk geldi. Türkiye'nin en ünlü dansözü olan Asena, mesleğinin zirvesinde ayaklarından vuruldu. Dilerseniz o geceye dönelim ve neler yaşandığına tanıklık edelim.
Ben birdenbire oraya girince şöyle bir suratına baktım. Telefonla bir olay öğrendim ki ortalık kan gövdeyi götürüyor. Kimseden haberi yok.
İbo Show'un konuklarının buluşma yeri Tatlıses Kebap'tır. Konuklar önce burada ağırlanır, çekim saati gelince stüdyoya götürülür. O günkü çekimlere katılacak olan Seda Üren, basın danışmanı ve menajeriyle birlikte buraya geldi. İbrahim Tatlıses'in menajeri Eyüp, sanatçılarla ilgilenir, Tatlıses adına onların gönlünü hoş tutmaya çalışır. Seda Üren, kebapçıya geldiğinde Eyüp, Sinan Üzer'in masasında oturmaktadır. Sedaları görünce Sinan'dan müsaade isteyip onların masasına geçer.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Buyurun. Evet, tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım?
Teşekkürler Eyüp'cüm, sen nasılsın?
İşte gördüğünüz gibi koşturup duruyoruz.
Geç kalmadık değil mi? Çekimler kaçta başlıyordu?
Yok yok, geç kalmadınız. Hatta erken bile geldiniz. Rahat rahat yemeklerimizi yiyebiliriz. Çocuklar biri bize baksın.
Buyurun Eyüp Bey.
Misafirlerimizin siparişlerini alalım. İbo Show'a geldik de aç kaldık dedirtmeyelim değil mi ama?
Bu sırada İbrahim Tatlıses, yandaki binada dergisinde yayınlanacak olan köşe yazısını yetiştirmeye çalışmaktadır.
Hep son ana kalıyor şu yazı. Haftaya önceden rahat rahat yazıp öyle vereceğim.
Pardon. Efendim.
Alo Eyüp, ben geldim. Sen neredesin?
Kebapçıdayım. Seda Üren'le birlikte oturuyoruz.
Ben de kebapçının önündeyim. Stüdyoya gitmeyecek misiniz?
Bekle istersen, biz de çıkıyoruz şimdi. İstersen birlikte gideriz.
Tamam, acele edin o zaman.
Ahmet Bey neden yaptınız efendim? Ahmet Bey neden yaptınız? İbrahim Bey, Asena'nın vurulmasıyla ilgili hiçbir açıklama yapmayacak mısınız?
Şok anındaydım. O yüzden şu anda
Şah damarımı attırmayın.
İsterseniz stüdyoya geçebiliriz. Siz de rahat rahat hazırlanırsınız.
Merhaba, nasılsın?
Elimi cebime atmam, haberin olsun.
Merhaba, nasılsınız?
Tamam. Merhaba. Ne yaptın bakalım bugün? Nereden geliyorsun?
Ne yapabilirim ki? Nereden geleyim? Evden geliyorum.
Senin canın mı sıkkın? Kavga mı ettiniz yine?
Yo yo, kavga falan etmedik. Ama buraya gelirken artık ayaklarım geri geri gidiyor.
Merak etme. Zamanla her şey yoluna girer.
Çekimlerin yapıldığı stüdyo, kebapçıya sadece 300 ila 400 metre uzaklıkta bir yerdedir. Birkaç dakika sonra stüdyoya gelirler. Fakat bu sırada nereden çıktığı anlaşılamayan bir adam belirir arkasında. Şahıs silahını çıkarır ve hiçbir şey söylemeden Asena'nın bacaklarına doğru ateş etmeye başlar.
Doktor çağırın! Doktor çağırın! Ah! Doktor çağır birisi! Birisi doktor, yardım edin! Yardım edin! İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Biri bana yardım etsin.
Hadi!
Herkes bir yerlere kaçışır. Yeşim bulduğu kapıdan kendini içeri atar. Seda menajeri Gürkan'ın arkasına saklanır çığlık çığlığa. Saldırgan birkaç el daha ateş ettikten sonra yaya olarak olay yerinden kaçar. Saldırganın kaçtığını gören Eyüp hemen Asena'nın yanına giderek onu sakinleştirmeye çalışır.
Ambulans çağırın! Ambulans çağırın! Kimse yok mu? Biri yardım etsin! Biri yardım etsin hadi! Tamam, tamam geçti tamam. Sakin ol, iyileşeceksin. Seni hemen hastaneye göndereceğiz. Ama önce İbrahim Bey'e haber verelim.
Alo İbrahim Bey.
Tamam Eyüp, birazdan geliyorum. Her şey hazır mı?
Onun için aramadım İbrahim Bey. Asena'yı vurdular.
Ne? Neredesiniz?
Stüdyonun önündeyiz. Bacağından vurdular. Çok kan kaybediyor.
Bırak şimdi rapor vermeyi, görmüyor musun? Hastaneye gitmem gerekli. Aa! Aa!
Asena'yı kucaklayan Eyüp, Gürkan'ın yardımıyla onu arabasının arka koltuğuna yatırır.
Ah canım çok acıyor.
Dayan biraz, çok az kaldı. Az sonra hastaneye varırız.
Lanet adam beni bacağımdan vurdu. Bundan sonra nasıl dans edebilirim ki?
Merak etme. O kadar kötü değil. Birkaç ay sonra düzelirsin. Vuran adamın yüzünü görebildin mi bari? Tanıyor musun adamı?
Bu adamı hatırlamıyorum ama pis bir suratı vardı. Ah!
Önce silahlı saldırının gerçekleştiği stüdyonun önüne giden İbrahim Tatlıses, Asena'nın hastaneye kaldırıldığını öğrenince hemen hastanenin yolunu tutar.
Efendim abi.
Eyüp neredesiniz?
Asena'yı hastaneye getirdim abi.
Durumu nasıl?
Bacağından vurdular. Biraz kan kaybetti. Şimdi acilde doktorlar ilgileniyorlar.
Tamam, ben de geliyorum. Kim yaktı biliyor musun?
Yok abi, adam ateş ederken hiçbir şey söylemedi. Daha önce de hiç görmedim.
Allah kahretsin. Ne alıp veremedikleri var bu adamın benimle. Önce Derya Hanım, şimdi Asena. Ama bu işin kimin başının altından çıktığını ben biliyorum.
Şöyle bir suratına baktım. Telefonla bir olay öğrenirim ki
Mesleğinin zirvesindeki Asena'yı kim neden vurdu? Asena'nın vurulmasında İbrahim Tatlıses'in parmağı var mı?
ortalık kan gövdeyi götürüyor. Kimseden haberi yok.
Önce Derya Tuna, şimdi Asena. İbrahim Tatlıses'in kadınlarına neler oluyor? Gayrettepe Asayiş Şube'de tam 2,5 saat sorgulanan İbrahim Tatlıses polise neler söyledi?
Şartlar insinler ya. Hadi arkadaşlar.
Asena hastanede verdiği ifadede saldırıdan kimi sorumlu tuttu? Asena İbrahim Tatlıses'e light erkek dediği için mi vuruldu? İbrahim Tatlıses'in bildiği şey neydi? Asena kim tarafından ve neden vurulmuştu? İbrahim Tatlıses'e kızan birileri intikamını onun kadınları